ArfCap kurucu ortağı Doktor Emrah Ahi eşlik ediyor. Emrah, hoş geldin programa.
Meryem günaydın, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz katılımın için. Şimdi petrolle tamamlamışken piyasa turunu hemen buradan başlayalım istersen. Çünkü seninle yaptığımız bir önceki yayında acaba petrol fiyatları buralarda taban mı yapıyor sorusuna cevap vermiştik. Ve sen aslında bu noktada bir yönlendirme yapmıştın. Şimdi geldiğimiz noktada Trump'ın Rus petrolüne yönelik yaptırımlarıyla birlikte yüzde üçün üzerinde artışlar takip ettik. Bir miktar daha normalleşmiş durumda ama altmış dört dolara gelen bir petrol fiyatı var. Nasıl okuyalım buradan sonraki performansını ve bu haber akışını?
Evet, bir bir haber akışı bu e, Rus petrol şirketlerine olan yaptırım. Bir diğeri de aslında dün akşam saatlerinde A B D Enerji Bakanı'ndan da bir açıklama var. O da şu anki petrol fiyatı seviyeleri rezervleri doldurmak için çok uygun yerler. Alım yapmak için burası çok iyi seviye gibi bir açıklama yaptı. Yani böyle A B D'nin böyle Enerji Bakanı'ndan böyle bir açıklama geliyor. Zaten dün de bu haberden önce de bir petrol fiyatlarında yüzde üç civarı falan bir yükseliş görmüştük. Üstüne bir de bu eklendi. Ee, senle de önceki yayında konuştuğumuz gibi bizim çeşitli hazırladığımız modellemeler var. Onlarda da piyasadaki işte e, risk iştahını, alım satım dengesini gözetimi birçok veriyi kullanıp onları harmanlayıp böyle bir risk göstergesine çeviriyoruz. Biraz piyasanın tansiyonunu ölçüyoruz diyebiliriz tabiri caizse. O çok ekstrem noktalara gelmiş idi. Senle kabaca herhalde bir on gün önce falan konuştuk yanlış hatırlamıyorsam. Ee, oradan sonra biraz ona dayanarak ben de demiştim aslında. Ee, bir de baktığımız metriklerden bir tanesi de calendar spread, aslında vade farkı. Petrol üzerine yazılmış futures kontratlarının vadeli eğrisinin farkına da bakıyoruz. O çok uzun süredir backwardation'da. Backwardation'da aslında bu eğri ters eğimli demek. Kısa vadeli fiyatlar uzun vadeli fiyatlardan daha yüksekti. Hatta bu Rusya-Ukrayna savaşı ilk çıktığından beri böyleydi bu durum. Şimdi kabaca son birkaç aydır iyice kısa vadeli fiyatlar aşağı geldi. Uzun vadeli fiyatlar pek değişmedi. Aslında olan şey kısa vadede oldu. O da tabii ki bu Trump'ın da yönlendirmesiyle OPEC'in e, arz artışını, dünyada çok ciddi petrol arzı oluştu. Onunla beraber kısa vadeli fiyatlar aşağı çöktü resmen. Bu eğrinin de eğimi şimdi çok o da ekstrem yerlere gelmişti artık. Bayağı uç noktalara gelmişti. Biz biraz buna dayanaraktan da e, artık e, petrolde bu düşüşün sonlarına gele, gelmiş olabiliriz diye düşünüyorduk.
Hı hı.
Piyasada bizi biraz haklı çıkardı hakikaten. Üst üste tabii birkaç haber akışı da var. Şimdi de bu hala kontangodayız. Petrol eğrisi çok dik. E, genelde bu dönüşü gördükten sonra, yani bu kadar o eğri e, dikleşip tekrar dönmeye başlayınca bir süre fiyatlarda pozitif seyir görebiliyoruz. Mesela bir tanesini bu sene e, Nisan-Mayıs ayları gibi yaşamıştık. Devamlı yani ben bu hareketin kısa vadede biraz daha yukarı gelmesini beklerim açıkçası bunlara bakarak.
Hı hı.
E, Ama bu böyle uzun boyutlu bir petrol rallisi olacak mı? Onun için bir şey söylemek zor tabii ki. E, onun için bir e, öngörüm yok. Ama kısa vade için ben bu e, fiyatlardaki bu düzeltmenin yukarı dönüşün e, biraz daha devamını bekliyorum açıkçası.
Aslında buradan şunu anlıyoruz. Yani bazı kullandığınız örneğin sizin de ölçütler, metrikler haber akışından önce de bir sinyal verebiliyor. Şimdi biraz önce Rusya'dan gelen resmi açıklamalar vardı.
Evet.
Onları hemen sıcağı sıcağına paylaşayım. A B D ile yeni yönetimin eskisiyle aynı yolu izlemesi başarısızlık getirir diyor Rusya bu yaptırımların üzerine ve Trump'ın kararları Rusya'ya karşı bir savaş eylemi gibi diye ifade ediyor. A B yaptırımları en çok Avrupa'ya zarar verir diye de ifade ediyor. Şimdi hakikaten burası tartışılan bir nokta. Yani yaklaşık üç yıl önce başlayan bu savaşla ilgili Avrupa'nın zaten Avrupa Birliği'nin birçok yaptırım açıkladığını da biliyorduk. Özellikle enerji üzerindeki bu yaptırımların dönüp dolaşıp kendilerini de etkileyeceği ifade ediliyordu. Şimdi bir kez daha Rusya'dan da bu açıklamayı görüyoruz. Ama petrol fiyatlarındaki bu eğilim kalıcı olmayacaksa, Ee, örneğin işte küreseldeki enflasyon üzerindeki etkisi daha mı sınırlı olur? Biraz istersen ekonomik tarafını da ele alalım.
Tabii ki aslında bu senenin en önemli noktalarından biri de o. Hem bu işte tarifelerin yarattığı bir belirsizlik var. Bunun enflasyonist olacağını herkes bekliyordu. Bunu biraz aslında petrol fiyatlarını aşağı çekerek dengelediler gibi oldu. Trump'ın da ilk seçildiğinden beri söylediği üç şey: zayıf dolar, dolar endeksi aslında, e, düşük faizler ve düşük petrol. Bu üçünü de gerçekten yaptılar. E, Sürekli söyleye söyleye tabii ellerinde çok büyük güç var. E, Şimdi bunu geldiğimiz noktadaki bir dönüşü ben bir düzeltme olarak görüyorum dediğim gibi. Bu muhtemelen küresel enflasyona etkisi çok çok sınırlı olacaktır. E, çok büyük bir etkisi olacağını düşünmüyorum. O geçmişteki gibi ara ara petroldeki büyük cycle'ların olduğu dönemleri gördük. Ee, öyle bir şey için erken, şu an çok öyle bir dünyada yok açıkçası. Halen arz talep dengesi böyle görece daha yüksek arz yönünde.
Hı hı.
Ee, bu biraz kısa vade çok aşırıya kaçmış. Hem pozisyonlanma çok light'tı. Aslında short pozisyonlar longlara göre çok fazla idi. O bizim kullandığımız metriklerden biri o. Az önce söylediğim vadeli eğrisindeki e, çok likit kontratlar onlar. Bütün dünya onları trade ediyor e, Chicago borsasında. O, o vadeli eğri farklarını da kullanıyoruz. Hem pozisyonlanma hem risk iştahı aşırı negatife gelmişti. Biz biraz onun dönüşünden e, böyle bir sonuca vardık ama bu kısa vadeli bir sinyal. Bence uzun vadede petrolde öyle çok uzun boyutlu bir yükseliş olacağını ben de beklemiyorum. Yani şimdilik enflasyonu çok tehdit eden nitelikte olmayacaktır.
Peki dönelim buradan altın ve gümüş tarafına. Yani son dönemde bunu konuşmadığımız zaten hiçbir yayın yok fiyatlama anlamında. dokuz haftadır altın tarafında devam eden haftalık bazlı bir ralliden bahsediyorduk. Gümüş tarafında da getiriler örneğin bu geri çekilmeden önce yılbaşından bu yana yüzde seksen beşe ulaşmıştı. Zaten son dönemin çok ciddi anlamda işte küresel borsaları işte en iyi performans gösterdi dediğimiz teknoloji hisse senetlerini bile geride bırakmış bir eğilim vardı. Ama yaklaşık üç gündür devam eden görece daha sert bir düzeltme var. Zaten ara ara altında da aleyhte haber akışı duyuyorduk. Bir miktar düzeltme oluyordu, yoluna tekrar devam ediyordu. Şimdi gelinen noktada biraz daha tablo farklı mı sence?
E, çünkü bir yandan dolarda da bir güçlenme izliyoruz. Aralarında bir bağ kurmamız lazım mı?
Evet, bu biraz kısa vadeli yine aşırılığın bir geri dönüşü gibi düşünüyorum ben de altın ve gümüş içinde. Petrolün biraz tam tersi gibi bir durum var.
Hı hı.
Ee, Burada da hatta ilginç haberler vardı. Bütün arkadaşlarım falan sosyal medyadan gönderiyordu. İnsanlar dünyanın her yerinde altın için kuyruğa girmiş gibi. Ee, Biz de aramızda espri yapıyorduk. Bu olay bu noktaya geldiyse muhtemelen bunun bir düzeltmesi olur diye. Ee, Öyle bir noktada var gerçekten. Yani merkez bankaları son üç senedir çok ciddi alımları artırdılar. En son ama son aylarda özellikle retail tarafına, yani bireysellerin çok ciddi alımlarını gördük. Mesela bunu nerede görüyoruz? A B D'deki büyük altın E T F'lerinde tarihin en yüksek girişleri yaşanmış son bir iki ay. E, mesela orada bunu görüyorum. Başka e, işte yine altın vadeli kontratlarında çok ciddi pozisyonlanmanın arttığını görüyoruz vesaire. Yani kısa vadede belli göstergeler çok aşırılığa kaçtığı için bence onun bir düzeltmesini yaşıyoruz. Aslında altını son birkaç senedir böyle taşıyan o altındaki bu döngünün e, altında yatan dinamikler hala e, canlılığını koruyor. Burada işte büyük ekonomilerin bütçe açıkları, çok ciddi borçlanma, zayıf dolar endeksi tabii ki bir faktör. Ama o tek başına e, her şeyi açıklamıyor. Arada dolar endeksinin güçlendiği dönemlerde bile altında yükseliş gördük. E, yani bu ana dinamikler bence sürüyor. Dolar endeksindeki güçlenmenin de çok uzun boyutta olacağını düşünmüyorum açıkçası. Hatta en son Powell'ın açıklamalarının birinde bilanço küçültmenin sonuna doğru da geliyoruz gibi bir açıklama vardı mesela. Aslında bu tekrar daha da genişlemeci politika demek. Fed bilanço küçültmeyi azaltır veya durdurursa e, aslında bu bir anlamda genişlemeci politika sinyali demek. Bir yandan faiz indirecekler. E, az önce sen de bahsettin. E C B mesela faiz indirecek mi, artıracak mı? Tam arada bir yerdeler. Orada çok kuvvetli bir faiz indirimi döngüsü yok. Ama A B D'deki faiz indirimi döngüsü sürecek. Hatta şu anki fiyatlamalarda iki bin yirmi altı sonu için böyle iki seksenleri, iki doksanları gösteriyor vadeli e, fiyatlamalar faiz için. Aslında bu da Euro doların lehine olacak bir gelişme. Yani bu dolar endeksinin kısa vadeli güçlenme de çok uzun soluklu olmayabilir. E, belki kısa vadede böyle bir fiyatlama görüyoruz. Altın ve gümüş özelinde de yine hem pozisyonlanma, bunu işte vadeli kontratlardan bakıyoruz biz de veya bu E T F alımları, satımları. Artı opsiyon piyasasından metrikleri de kullanıyoruz. Mesela orada oynaklıklar çok tarihi dipteydi. Şimdi son bir haftadır altındaki o implied volatility, aslında opsiyon piyasasının ima ettiği oynaklık çok ciddi zıpladı. Gümüşte de aynı şey var. Bu muhtemelen kısa vadede bize biraz oynaklık getirecek. Böyle yukarı aşağı sert hareketler görebiliriz. Düzeltmenin biraz devamı olabilir. Ama uzun vadede ben yine altın ve gümüşte bu bahsettiğim ana dinamikler sebebiyle görünümün pozitif olduğunu düşünüyorum ama önümüzdeki belki bir iki ay e, biraz düzeltme, biraz oynaklık e, sürebilir e, düşüncesindeyim.
Şimdi bir tarafta yani öyle de bir dönem ki Amerikan hükümeti kapalı ve verileri alamıyoruz. Yani resmi olarak verilerin alınmadığı bir dönem ve üçüncü haftasını doldurdu artık yirmi üçüncü gününde. Yarın enflasyon verisi gelecek. Tam da bu kapanmadan dolayı zaten gecikmeli olarak alacağız enflasyon verisini. Kabaca yıllıkta üç virgül birlik bir artış bekleniyor enflasyon tarafında ve halen Fed'in hedeflerinden uzakta bir enflasyon oranından bahsediyoruz. Ama senin de işaret ettiğin gibi Powell diyor ki bilanço daraltım hızının artık sonuna geldik. Diğer tarafta swap piyasalar elli baz puanlık faiz indirimi fiyatlıyor. Böyle bir noktada hem yarınki veriden hem de buradan sonra para politikası anlamında Fed'den ne beklemek gerekiyor?
Yani sanki kafalardaki enflasyon hedefi artık yüzde üç gibi geliyor bana.
Değil mi?
Ee, bunu daha önceki yayınlarda birkaç kere seninle konuşmuştuk. O yüzde iki hedefi sanki biraz artık masadan kalktı. Ee, yani üçe geldik ve oradaki patikaya oturduk. dokuzdan üçe gelmek, üçten ikiye gelmekten sanki daha kolay e, gibi görünüyor. Ee, çok da o tarafı umursamıyorlar gibi. Trump'ın zaten biraz politikaları bu yönde. Ee, Powell'ın da burada Merkez Bankası'ndaki şu an önümüzdeki beş altı aylık bir dönemi kaldı. Ya da yedi aylık. Ee, o da herhalde biraz bu bakış açısına doğru döndü ve gittikçe Fed üyeleri de daha dovish bir ekibe doğru dönüyor. Ee, o yüzden herhalde yüzde üç civarı enflasyonu kanıksadılar diye düşünüyorum. Bugünkü rakam da üç nokta bir bekleniyor ama tabii bu rakamda küçücük sürprizler piyasada sert oynaklık yapabiliyor. Ee, ama benim de gördüğüm, hatta enflasyonun böyle öncü göstergeleri niteliğinde birkaç baktığım şey var. Mesela I S M'in altındaki kalemler var. Orada price spade, e, fiyatlar kalemi. O da önümüzdeki aylarda böyle enflasyonun üçün üstünde biraz bir seyir göstereceğini, hatta belki üç buçuklara doğru gelebileceğini işaret ediyor. Yani orayı bence şimdi çok çok da böyle, e, bir korku yok ekonomi yönetiminde A B D'de. Özellikle az önce söylemeye çalıştığım gibi petrolle biraz bunu dengeleme çabası vardı. Bir anlamda başarılı da oldu. Tarifelerin etkisini varsa bile biraz bir açıdan dengeledi aslında. üç civarı bir enflasyon hem de faiz indirim döngüsü aslında riskli varlıklar için bir yandan olumlu demek tabii ki. E, reel faiz görece ya negatif ya sıfıra yakın olacak bir süre belli ki. Genişlemeci politikada olacak. Aslında şu anki ortam, e, riskli varlıkları destekleyen bir ortam olmayı sürdürecek gibime geliyor.
O zaman tam da buraya biraz daha parantez açalım, detaylandıralım. Riskli varlıklar demişken şimdi Amerikan borsalarında bu ayın kazançları geri verilmiş durumda. Son dönemdeki haber akışı zaten bu tabloyu çok da şaşırmamak gerekiyor diye düşünüyorum herhalde. Ama genel anlamıyla bilançolarda da şu ana kadar S and P şirket, S and P beş yüzdeki şirketlerin yüzde yetmiş beşi beklentilerin üzerinde finansal açıklamış durumda. Yani orada da işte enflasyon, ticaret savaşları gibi başlıklardan korkulanın şimdilik olmadığını görüyoruz. Sence risk iştahı desteklenmeye devam eder mi? Amerikan borsalarında bilanço döneminden geçerken nasıl yaklaşıyorsun oradaki fiyatlamaya?
Evet. Ya, önce kısa cevap vereyim. Evet. Bence pozitif hava sürecek diye düşünüyorum. Son birkaç haftadır biraz bu Trump'ın Çin'le ilgili yine bir Kasım'daki görüşme öncesi veya bir Kasım'a kadar süre verdim dedi. Ee, oradaki işte bir tarife gelir mi gelmez mi biraz onun etkisi oldu. Ee, ama dediğim gibi şirketlerin çoğunun e, bilançodaki karlılık rakamları beklenti üstü geliyor. Dün akşam bir Tesla'da bir negatif sürpriz gördük ama ara ara bu tip şeyler olabiliyor. Benim de baktığım ana karlılık trendleri hep pozitif gidiyor. E, Birçok e, büyük yatırım bankası da hep önümüzdeki yıl için böyle yüzde on iki, yüzde on beş kar büyümesi bekleyen şirketler var. E, Bu büyük yatırım bankalarının hepsi aşağı yukarı benzer şeyler söylüyor. Ortam da destekleyici. Büyüme fena değil. A B D'de hangi kalemden bakacaksak bakalım. Enflasyon da eğer çok korkutucu seviyelere çıkmazsa, böyle yüzde altılar falan gibi enflasyonlar görmezsek ki şimdi ufukta çok öyle bir şey yok, yüzde beşler altılar gibi. Böyle üç civarı seyreden bir enflasyon, faizlerin de böyle üçlere doğru geleceği bir dünya olacak belli ki. Ee, Zaten faiz indirimi genişlemeci demek, öte yandan bilanço büyütme de artık duracak gibi görünüyor bir noktada.
Evet.
Ya bunların hepsini alt alta koyarsak e, Amerikan endeksleri için ben olumlu görüşteyim.
Çok teşekkür ediyorum katılımın ve kıymetli yorumların için. Ve bu değerlendirmelerin ardından ekranlarınıza şimdi küresel şirket haberlerini taşıyoruz. Programı bugünlük burada noktalıyoruz.